Barış Pehlivan, mide bulandıran öykü. Ankara'ya gidemedim, televizyonu açtım. Altılı Masa'nın anayasa önerisini anlattığı toplantıyı izliyordum. Telefonum çaldı. Hep denk geliyor şu sıralar. Ekranda hukuk devleti yazarken kulağıma bir çökme hikayesi anlatıldı. Bir uyuşturucu kaçakçısı, bir eski istihbaratçı ve bir yüksek yargı mensubu bir gün, maalesef fıkra değildi. Telefonla konuştuktan sonra beklediğim belge geldi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın kısa süre önce verdiği bir karardı. Bu insanlar terör örgütü üyesi değil diyordu. Anlatacağım ama anlaşılması için filmi biraz geriye sarmam lazımdı. Kaynağım yirmi beş Kasım iki bin on dokuz tarihinde yazılmış bir suç duyurusu. Şikayetçi A K adlı bir iş kadınıydı. Savcılığa iletilen iddia özetle şuydu. A K, ekonomik sıkıntılar yaşadığı bir dönemde N K adlı biriyle tanıştı. Ondan farklı tarihlerde toplamda iki milyon dokuz yüz kırk iki bin üç yüz on lira borç aldı. Lakin güvendiği ve para ilişkisine girdiği N K'nin zamanında uyuşturucu ticareti yapmaktan hüküm giymiş ünlü bir suçlu olduğunu bilmiyordu. Gün geldi, A K ben sana borç falan vermedim, şirketinin hissesini istiyorum sözünü duydu. Ne ilginçtir ki N K gibi birinin yakın dostları arasında Yargıtay üyesi Ö F A ve eski bir istihbaratçı da vardı. Ve daha da acıdır ki uyuşturucu hükümlüsüyle dostluk kuran o yüksek yargı mensubu uyuşturucu maddelerle mücadele üst kurulunun da üyelerindendi. Uyuşturucu hükümlüsü N K bir gün sana yolladığım paranın iki yüz bin dolarını Ö F A'ya vermen lazım. O gün bu miktarı ondan aldım dedi iş kadını A K'ye. Suç duyurusunda okuduğum bu iddialar her satırında daha da korkutucu hale geliyordu. Öyle ki yüksek yargı üyesi Ö F A'nın davetiyle eski istihbaratçının evinde tüm taraflar dahi buluştu. Hatta Ö F A bir devir sözleşmesi yapalım ama eski istihbaratçı adına olsun. Şimdilik böyle yazalım, kurtul. Yoksa seni N K'nin elinden kurtaramayız diyordu. Yetmiyor, aynı yargı mensubu taraflar arası sözleşmeyi de kendi el yazısıyla kaleme alıyordu. İş kadını A K çok korkuyordu. Belki de bundandır ki ne söylendiyse yapmaya başladı. Gün geldi, Yargıtay üyesi Ö F A kendisine ait olduğunu ileri sürdüğü iki yüz bin doların yanı sıra beş yüz bin Türk lirası da kar payı istiyordu. Ne kadar itiraz etse de iş kadını bu kar parasını ödemeye karar verdi. Paralar iki Ekim iki bin on dokuz tarihinde Yargıtay binasında siyah çanta içinde verildi. Ö F A da herhangi bir alacağım kalmamıştır yazan bir kağıdı imzaladı. İş artık çekilemez raddeye gelince de İzmirli iş kadını avukatı S Ö aracılığıyla Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın kapısını çaldı. Aralarında uyuşturucu kaçakçısı, Yargıtay üyesi, eski istihbaratçının olduğu şüpheliler hakkında şikayette bulundu.
Tüm bu isimler suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, irtikap, görevi kötüye kullanmak, tehdit, tefecilik, nitelikli dolandırıcılık gibi ağır iddialarla suçlanıyordu. Sonuç ne mi oldu? Özetleyeyim. Başsavcılık suçlanan isimlerden birinin yüksek yargı mensubu olmasını gerekçe göstererek topu Yargıtay'a attı. Yargıtay ise soruşturma açılmasını gerektirir nitelikte olmadığını ileri sürerek dosyayı kapadı. Garip ki şüphelilerden uyuşturucu kaçakçısı N K ise Covid'e yakalanıp hayatını kaybetti. Zamanında Fethullahçıların dosyalarından illegal yolla para kazananları soruşturan yargı mensubu Ö F A ise kendisine yapılan bu benzeri suçlamaların Fethullahçı kumpası olduğunu ileri sürdü. Gitti hem mağdur olduğunu ileri süren iş kadınını hem de avukatını FETÖ üyeliğinden şikayet etti. İşte kısa süre önce Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı kendisini suçlayanları suçlayan Ö F A'nın suç duyurusunda kararını verdi. Bankasya hesaplarından istihbarat verilerine, K H K listelerinden telefon trafiğine kadar her şey incelendi. Sonuçta mağdur iş kadınının da avukatının da Fethullahçılıkla alakası olmadığı ortaya çıktı. Önce ekmekler bozuldu, sonra her şey. Çünkü yeryüzünde savaş vardı der ya Usta Oktay Akbal. Savaş yaşandı bu ülkede. Her şey çürümeye başladı ama ilk hukuk bozuldu. Lakin o türkü aklımızdan çıkmasın ki sabahın bir sahibi var. Sorarlar bir gün, sorarlar. Barış Pehlivan.